Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anki sıralamam 152. Video dışında güzel kupa kastım. Elektro dev destesiyle oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Havan oynayan bir arkadaş. Zaten klanına bile yazmışlar. Şöyle atıcıyla başlayalım. Eğer buna karşı anti değilseniz rakip sizi bayağı bir zorlayabilir. Hem normal oyunda hem de toksiklik olarak. Atıcı bir tane daha vur. Harikasın. Ne kadar rahat. Yavaş yavaş hepsine vurdu, aldı onları. Şöyle bir şövalyeyle başlayalım. Roketi olduğunu biliyorum ama şimdi atmaz herhalde. Tamam, eskiden bunda okçular vardı ama şimdi Küçük Prens almış. Okçu olduğunda daha sıkıntı oluyordu ama Küçük Prens yıldırım atabiliyoruz. O yüzden biraz daha avantajlıyız. Şöyle bir kasırga artı yetenek yapalım. Bu arada kişisel bir soru sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Son günlerde benim gibi hasta olan var mı? Böyle eskiden çok hasta oluyordum. Bak gitti, ana kulesini açtı. Neyse, çok sıkıntı değil. Zaten çok fazla hasta olan biri olduğumu biliyorsunuzdur. Birazcık bağışıklık sistemim düşük. Ama bu seferki baya kötü. Hem başım ağrıyor şu anda hem boğazım ağrıyor. Sesim böyle en iyi olduğu anda videoya giriyorum. O yüzden son günlerde birazcık video aksattım. Kusura bakmayın. Yani öyle boş bir bahaneden dolayı değil. Yıldırımı denk getiremiyoruz. Kalsın. Salgın var diyorlar da bu nasıl bir salgınsa ben böyle akşamları dışarı çıkmak zorunda kaldım kursa gittiğim için. O da çok geç bir vakit değil yani 6'da gidiyordum, 9'da dönüyordum ama hava o kadar soğuktu ki böyle o yüzünüze vuran rüzgar sadece soğuk değil, canınızı acıtıyor hatta. Yıldırım atalım. Ne kadar sıkı giyinsem de hasta olmaktan kurtulamadım. Neyse, bunu da atlatacağız illaki. Vurmadın. Tamam, şöyle başlayalım. Klasik roketlemeye başladı. Ama çok da sorun değil. Bak havanı oraya attın. Şöyle bir küçük prens. Bir de şöyle tanklayalım. Güzel. Ama onlar ölmeyecek. O yüzden şöyle destekleyelim. Soldaki atıcı öyle gidiyor ama şöyle bir kasırga tüh. Arkaya attı. Tamam, yıldırımı yok göndermeyeyim de ne kadar güzel savundu.
Oha, bir tane daha döndürmüş. Destesinde böyle full çöp kartlar olduğu için daha şövalyeyi az önce atmıştı. Bir daha döndürebilmiş. Şöyle bir böyle atalım. Tamam, yine soldan başlayacağım. Yani roketini atması çok da önemli değil aslında. Bütün kartlarımı biriktirebilirsem yine güzel yakalayabilirim. Şimdi yıldırımı kullanmam gerekiyor burada. Evet, şöyle bir şövalye atalım. Tamam. Güzel bir yıldırım. Şöyle bir de küçük prens. Roket diyecek sandım ama roketlemedi, çok garip. Şöyle bir kasırga atalım. Aha, çok güzel, vur. Tamam, bir tane daha. Şöyle bir varil. Keşke erken atsaydım. Bir tane daha vur. Çok güzel. Hasar farkını bayağı açtık. Tamam, yine atıcıyla başlayacağım. Kaybettiğini anlayınca böyle emojiler atıyor. Normal. Şöyle terse doğru bir küçük prens. Evet. Ya o havanla kuleme vuramazsın bence. Ama ben burada yıldırımı neyse kullanmayacağım. Bekleyelim. Sol taraftan bir hata çıkabilirim aslında da. Tamam, o şey ölürse çift atıcı yaptım. Oo. Saldıralım. Arenada bu kadar kart varken roket atmak sana neye mal olacak? Gör şimdi. Şöyle bir yıldırım. Tamam. Havan atabilir misiniz yıldırımı? Şöyle. <laughs> Saldı zaten. Güzel maçtı. Ya antidik birazcık. Şöyle biz de atalım. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Remus. Bunu ne zaman görsem aklıma Ramus geliyor. Yayıncı, belki biliyorsunuzdur. Her neyse, şöyle başlayalım. Ne oynadığını hatırlamıyorum. Çok denk gelmiştik ama evet, Dogbait'miş. Hemen belli oldu. Logbait birazcık sıkıntılı çünkü prensese bir şey yapamıyoruz. Ve destemiz biraz daha ağır olduğu için hele bir de topu falan varsa daha da sıkıntı. Tamam, şöyle yetenek. Şöyle bir top bırakalım, hem sola hem sağa tutsun. Tamam. Aslında bu destede felaket falan olması daha iyi. Çünkü en azından yıldırıma değen bir bina kartı. Yani aynı iksirde neredeyse. Şimdi topu olduğu zaman 3 iksire 6 x'lik yıldırım atmak beni sürekli zarara sokuyor ve yakalayamıyoruz. Kasırga atalım. Geç kaldığımız için bir tane daha vuracak. Neyse, köprüden prensese eskiden çok sinirlenirdim ama şimdilerde çok masum geliyor gözüme.
Tamam. Güzel bir yetenek basabilirim burada. Şöyle bastım. Arkadakiler gelmedi. Tüh. Tamam. Tomruk atma. Vursun o. <laughs> Bir tane vurdu. Şövalyemin evrimlisi bayağı çalışabilir bende. Şöyle bıraktım. Tamam, bir de atıcı. Bravo. Yani şöyle bir atak yapmak iksirim fullken ne kadar mantıklı bilemedim. Şöyle bir göndersem köprüden. Çünkü çok iksir attı ve atması da gerekiyor şu anda. Felaketi varmış. Güzel. Vur bir tane kuleye. Tamam. Yıldırım atsam iyi olur ya. İyi. Ani refleksi güzel gösterdi. Şöyle bir varil. Eyvah. Şövalyem yetiş. Tamam, güzel kurtardık. Şimdi güzel bir atak yapmam lazım. Atıcıyla arkadan çıkacağım. Roket atarsa da işime gelir aslında. Ya da sağdan atalım, pardon. Şöyle bir top. Varil. Tamam, fena değil. Biraz kötü oynadı. Sağdaki atıcıya bir şey atmalı. Tamam, ben yine sağdan devam ediyorum. Sola daha fazla vurduk ama yani yapacak bir şey yok. Aa, zehir mi? Logbait de zehir. Ne alaka? Neyse, benim işime gelir. Yetenek basabilirmişiz. Şöyle prensese doğru bir yıldırım. Tamam, bir de kasırga. Elektrodev ölmeyecek. Çok güzel. Yapış kuleye. Yapıştı. Tamam, şöyle bir varil. Aman diyeyim, tüh. Bir saniyeyle yakaladı. Tamam, güzel zehir attı. Yine arkadan çıkacağım. Şöyle şövalyeyle başlayalım. Yetenek basmayacağım. Yine basabilirdik ama bence boşa gider. Tersten geliyor. Şöyle atıcı atalım. Bir tık önden atsaymışız keşke. Bak şövalyeye bak. Bak çok vuruyor. Neyse, yine hasarda çok da sıkıntı yok ama eşit gibi. Sol ve sağ kulem. Bir tane daha felaket döndürebilir. Şöyle güzel, oradan vuruyor. Tamam, bir tane daha elektrodev. Bir de yetenek basabilirim. Şöyle bir kasırga. Hasarda bayağı öndeyiz. Full savunsak bile kazanabilirim.
Köprüden prensese dikkat edelim. Tamam, şöyle bir varil arkaya attı. Yıldırıma dönsem daha iyi olur sanki. Elektro deve gerek yok şu anda. Tamam. Şöyle bir yıldırım. Varilim döndü. Son 17 saniye. İyi, güzel. Buradan vermeyiz. Kazandık. Ya Logbait'i niye zehir almış acaba? Bence snipe atmayı denemiş olabilir. Sürekli bu desteğiyle oynayacağını düşünmüyorum. Ama snipe'ı da muhtemelen tutturamadı. Çünkü bana bu desteğiyle atmazsın snipe. Olsun, benim işime geldi. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. O da bizim gibi bir içerik üreticisi. Abonesi benden bayağı bir fazla diye hatırlıyorum. Bakalım ne oynuyor. Kuleleri de değişik. Topçuyu kullanmış. Bu topçu kulesi tekli birimlere bayağı sıkıntı olduğu için birazcık sorun yaşayabiliriz. Evet, şöyle bir atıcı atalım. Eskiden sadece oduncu balon oynuyordu ama şimdilerde her desteği oynuyor sanırım. Yani farklı farklı desteler. Aslında her desteği değil. Sanırım son gördüğümde Elektro Dev oynuyordu o da. Yaş cadısı varmış. Kraliyet devi falan olabilir belki. Hem okçuları da evrimli. Mezar taşı bir tane deste vardı. O olabilir. Aa, o nasıl bir taktik? Ben balıkçı atar falan diye bekledim de bunu beklemiyordum. Tamam, güzel. Bir anda 10 iksir attı. Şimdi devamında ben atak yapacağım. İksirsiz yakalayabilirim. Tamam, biraz ilerlesin, yetenek de basabilirim. Şöyle güzel. Bizimki kuleye vuruyor. Atıcı vurmuyordu ona. Çok iyi. Evet, bayağı bir vurduk zaten. Yani o ilk başta yaptığı harekete hiç gerek yoktu bence. Zaten senin iki tane kulen çok ağır hasar veriyor. Defansın benden güçlüydü. Boş yere kendini sıkıntıya soktu. Yine benim için güzel bir şey tabii ki rakibin hata yapması. Şöyle atıcıyla başlayabilirim. Bu arada bu yeni kuleleri kullanan biriyle berabere bırakamıyoruz. Yan kulelere dokunmasak bile canı az olduğu için otomatik olarak Prenses Kulesi'ni kullanan kişi kazanıyor. Şöyle bir küçük prensi gönderelim. Tamam. Top varken onun geçmesi çok zor. Atıcı arkadan atarsan yıldırımlarım. Tamam. Yine yıldırımlarım. Vurmuş olalım. Yaşlı da gitsin. Güzel.
Tamam, topu da kullandı. Şu an benim için daha iyi oldu. Tersten geleceğini bekliyordum. Ama sol taraftan ben de gideceğim. Full defans yapmayalım. Zaten topun canı neredeyse bitmiş. Ve bir daha top döndürmesi kolay olmayacak bence. Şöyle bir top atalım. Evet, şu an döndürmüş olabilir. Aynen. Tamam. Aha, şöyle kasırga atalım. Atıcı oradan kuleye vursun. Çok güzel. Bir tane daha. Aslanım atıcı. Bir tane daha vur. Harikasın. Maçı bize kazandırdı. Beklediğimden kolay bir maç oldu. Çünkü rakip birazcık çok azıcık kötü oynadı. 35 kupa aldık. Bakalım sıralamada kaçıncı olmuşuz. Videonun başında sanırım 150'lerde bir şeydik. Şimdi ise 82.yiz. Fena değil. Daha yükseğe çıkacağız illaki. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.